Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd, değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı kitaptan devam ediyoruz. yirmi altıncı günde kaldık. Allah için sevmek. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dini fesefe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel mu'minine izzetin alel kafirin yücahidune fi sebilillahi ve la yahafune levmete laim zalike fadlullahi yu'ti men yeşâ vallahu vasiun alim. Ey iman edenler, sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı vakarlıdırlar. Allah yolunda cihad ederler ve hiç kimsenin kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütfudur. Allah lütfu geniştir, o her şeyi bilir. Maide suresi elli dördüncü ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Abdullah bin Mes'ud an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kal el mer'u ma'a men ehabbe. Abdullah bin Mesud tarafından rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Buhari hadisi. Asr-ı Saadet'ten Enes bin Malik'in rivayet edildiğine göre bir adam Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanındayken oradan birisi geçti. Adam, ey Allah Resulü, ben bu adamı seviyorum dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona bunu ona söyledin mi diye sordu. Adam hayır cevabını verdi. Hazreti Peygamber git ona söyle buyurdu. Bunun üzerine adam o kimsenin yanına gitti ve ben seni Allah için seviyorum dedi. Öteki adam da beni kendisi için sevdiğin Allah da seni sevsin cevabını verdi. Ebu Davud hadisi. Hissemize düşenler. Allah Celle Celaluhu kendi yolunda olan kullarını sever. Onlar da Allah'ı severler. Allah sevgisi mümini din kardeşlerine karşı alçak gönüllü olmaya sevk ederek kafirlere karşı ona vakarlı bir duruş kazandırır. Salih ve güzel ahlaklı kişileri sevmek onlardaki güzelliklerin bizlere sirayet etmesine vesile olur. İnsan bu dünyada kimi seviyor ve kiminle dostluk kuruyorsa ahirette onlarla birlikte olacaktır. İnsanın sevgisini izhar etmesi güzel bir paylaşımdır. Sevdiklerimizi Allah için sevmeli. Allah'ın sevgisini kazanmak için birbirimize yardımcı olmalıyız.